Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda biraz agresiftik. Ama her zamanki gibi gerçekleri anlattık. Ağlanacak durumdaki gülünecek halimize seri ve anlamlı ifadelerle tarımdan girdik. Net brüt rezervlerden çıktık. Dolar ve buna bağlı olarak içeride yaşanan hiperenflasyondan bahsettik. Tabii bunları verilere dayandırdık. Beğenileriniz için ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. 100 bini şey yaptık artık. Yani bir 50 bin olalım. Bir 50 bin yapın beni. Kaybetmezsiniz. Bunun herhangi bir ücreti yok. Abone olmadan izleyenler, beğeni atmadan izleyenler, dislike atarak izleyenler, hepinize sistemim var. Abone olup izleyenlere, destek olanlara da ayrı ayrı, birer birer, teker teker teşekkürler. Şimdi bir önceki attığımız videodan bir öncekisi de cumartesi günü yayınlandı. Cumartesi günü işte son bir hafta 10 günlük süreçte 6 milyar dolar civarı bir rezerv satışımız var diye tahmin ediyoruz dedik. Ardından 4.1 milyar dolar resmi de. Fakat 23 Şubat haftasında 6,5 milyar dolar. Yani satılan kur dolar benim tahminlerimin de ötesine geçti. Net rezervlerde de 23 Şubat haftası, 23 Şubat tarihi itibariyle eksi 13 milyar dolar beklediğim senaryoyu ben erkenden yakaladım. Kaynak Ekonomim Gazetesi, kaynak Merkez Bankası'nın brüt net rezervleri. Ayrıca parasal genişleme tarafında hükümet harcamalarını da bir tarafa koyduğumuzda zaten olayın kamu tarafında bittiğini, işçinin, emeklinin, çalışanın, sabit gelirlinin enflasyona herhangi bir katkı sağlamadığını, bunların aslında sosyolojik bir olgu olduğunu, talebe bağlı, nüfus sayısına bağlı. Yani ölçemediğin bir şeyi biçemezsin, ekemediğin toprağı biçemezsin. Toprağa buğday değil inşaat ekersen açlık olur. Gıda fiyatlarını tutamazsın. 42 haftadır 74 Barış Harekatı'nda bile 11 ay süren enflasyonun 50. haftasına dolu dizgin koştuğu, mübarek Ramazan'ın yaklaştığı ve fiyatların gene iki katına çıkacağını öngördüğümüz bir dönemde Merkez Bankamızın rezervleri eksi 80 milyar dolara koşarken bu hesaplamalara baktığımızda Uygulanan politika, hedeflenen enflasyon %40'ın altında, bu oranda kurda bir artış ve yıl boyu devam edecek masalını, martavalını anlatanlara kapak olsun. Alsınlar ellerine hesap makinesini, bir kalem, bir kağıt, benim yaptığım gibi. Onların beklediği rakamı bile dolarda yıl sonu 43 liraya çıkartıyor bu veriler. Tabii ki seçimlerin ertesi günü ne olacak? Kurda yukarı yönlü hareket değil de işte stabillik olacak, kademeli beklenen enflasyon oranında bir artış falan. Bunlar da bana göre martaval, olması gerekenle yapılması gerekenler insanlardan gizleniyor. Diyorum ki hayat tecrübelerden ibaret. Yaşadıklarınız yaşayacaklarınızın teminatı. Sadece hıyarla, hamsiyle ölçmeyin. Bunu rezervle de ölçün. Dolayısıyla miktarsal sıkılaşma adı altında sıkı para politikaları, TL'ye itibar kazandırmak için liralaşma stratejilerinin yerle yeksan olduğu, doğru ve mikro para politikalarının sadece dar gelirlinin alım gücünü resetleyerek düzelmeyeceğini, cari açığın aslında büyük resimde yıllık bazda arttığını ve her şeyin özünde ithalatın yattığını, üretemezsen tüketemezsin ya da ürettiğin kadar tüketebilirsin stratejisinin ne kadar doğru olduğunu ve bugün rafları görüyoruz. Rengarenk ambalajda Avrupa malzemeleri var ama insanlar Ankara'da emekliler et kuyruğunda gece yarıları battaniyelerle sıraya giriyor ve 1 kilo kıyma alabilmek için 11-12 saat bekliyor. 74 Barış Harekatı'ndan sonraki Türkiye Cumhuriyeti'nde 1 litre benzine muhtaç, bir gaz yağına muhtaç Türkiye'den çok daha ağır insan manzaralarıyla karşı karşıyayız. Bu manzaraların daha da artacağı, emeklilerin, işçinin aslında baktığınızda politika faiziyle ilgili 45'teki sabit duruş mesajının dün aynı söylemiş olduğumuz gibi seçimlerin ertesi günü ilk faiz kararında politika faizinde yukarı yönlü güncellemeler Merkez Bankası dün açıkladı. Ne dedi? Ramazan ayının da etkisiyle gıda fiyatlarındaki yükseliş sıkı duruşumuzun yanında içine faizi koymadan faizleri arttırırız mesajı. Politika faizinde 65'leri bekleyen bir yurttaş olarak bunu düzenli olarak söylüyorum. Bazı şeyler kontrolden çıkarsa, arabanın viraja girdiğinde devrilme riski artarsa bu araba bu süratle bu virajı kaldırmaz dedik. ESP'nin devreye girmesi Faizlerin artışıyla olur. Faizlerin artışı doları da yukarı iter. Bilinçli olarak yapılır. Beklenen ve hedeflenen enflasyon üstünden yapılan tüm stratejist analistler dolar kuru üstünde yerle yeksan olmuştur. Merkez Bankası'nın analistlerinin tahmini 40 liradan 41 liraya bundan 10-15 gün önce çıkmıştı. Bugünkü adil olarak ama TÜİK enflasyonu ama karartılan rakamlar, karartılan hayatın gerçekleri açlık ve yoklukla 43 lira rakamını buluyor bugünkü negatif rezervle. Şimdi 43 liradan kapatır mı yoksa bu 43 lira rakamını yıl sonuna kadar beklenen enflasyona göre yedirirler mi? Motorine 1,5 lira kadar bir indirim oldu. Belki seçimleri 39 rakamından girebilirsiniz. Ama unutmayın, seçimlerin ertesi günü bütün indirimlerini vergi yoluyla bindirim olarak Mehmet Şimşek'in politikalarıyla miktarsal sıkılaşma dedikleri kredi kartlarının taksit sayılarının sınırlandırılması, limitlerin güncellenmesi, asgari ücretlerin %20'lik bareminin 40'lara, 40 olanın 60'a 70'e çıkması. Açlık demek bu. En kötü senaryo. Açlıkta kurda beklediğimiz büyük de var. Dışarıdan para lazım. O İngiliz turist bu kurdan gelmeyecek. Dışarıdan yatırımcı beklerken içeride yerli yatırımcı kalmadı. İhracatçılar Mısır'a, Fas'a gitti. Asgari ücretin alım gücü 600 dolara vurduğunda 500 doları göreceksiniz. 520-530 dolarlarda. Asgari ücrete o dediğim devalüasyon geldiğinde nette brütte eline geçecek rakam 400 doların altına inecek. Her halükarda çıkmaz bir yol. Bu ödemeler dengesi krizi. Halının altına süpürülmüş birçok pisliğin seçimlerin ertesi günü 4 yıl önünde kocaman bir zaman olacak hükümetin kademeli miktarsal sıkılaşmalarıyla, kredi kartı taksit sınırlandırmalarıyla karşılaşırken bir taraftan da yüksek faizler, ufak orta ölçekli şirketlerin üstündeki bu kredi, rotatif taraftaki 3 ay ara ödemeli, sabit taksitli olmayan onların yükselişi batan batana ama kurda da deval. Kurda devalüasyon bu saatten sonra kaçınılmaz. Ben 70-75 milyar dolar beklerken şu an itibariyle 80 milyar doların üstünde olan negatif rezervin Sadece ve sadece 50 milyar dolarlık hızlı yabancı girişinin neden olmayacağını, Arapların, Katarlıların, Körfez ülkelerinin 50 milyar dolar vaadine karşılık bir hafta içerisinde değil 3 gün içerisinde satılan 4.1 milyar doların 24 Şubat haftasında <laughs> rezervlerin aslında eksi 13 milyar dolar daha aşağı indiği bir ortamda bizim videomuzu çekmemizden 3-4 gün önce yaşanan bu olayın da ortaya çıkması aslında son 2 ay içerisinde 20 milyar doların üstünde bir rezerv kaybıyla eksi 80 milyar doların üstünde kaotik bir ortamda kaosla seçimlerin ertesi gününe girdiğinizde dolar TL'deki yukarı yönlü hareketlerin ne kadar acımasız bir şekilde yukarı gideceğini, yabancı yatırımcıların seçimden sonrayı beklediği, çünkü onların da yapmış olduğu hesaplamalarda rezervlerin hızla aşağı düştüğü bir ortamda fiyatı en düşük kalan şey hedeflenen enflasyon oranında arttırılan Amerikan dolarının bir anda kuvvetli bir devalüasyonla mal ve hizmet fiyatlarını aşağı çekecek bir ortamda yabancıların borsaya ve yurt içine geleceği, turistlerin geleceği bir ortamda. O İngiliz turist o devalüasyonu görmezse gelmez. İhtiyacın olan şey dolar. O ihracatçı o kuru görmezse üretmez. Mercimekte dünya lideri iken, bugün mercimekte dünyanın en büyük ithalatçısı olmuşken, dünyanın en büyük 10 tarım ülkesinden biri iken, dünyanın en büyük 10 ithalatçı ülkesinden biri konumuna gelmişken, rekorlar kırdığımız dönemde nüfusumuz 50-52 milyon civarındayken, bugün resmi ve gayri resmi olarak hesapladığımızda hissettiğimiz nüfusun 100 milyon üstünde olduğu bir ortamda tarımın dörtte bire üretim tarafında, gıda ve hayvancılık tarafında düştüğü bir ortamda Ramazan'da 1 kilogram kıymanın seçimlerin işte olmasından önce bile fiyatlarının ne kadar yukarı gittiği, kırmızı ette 4 haneli rakamları konuştuğumuz bir yerde 1000 liranın pul olduğu, 1000 liranın 100 liraya düştüğü bir ortamda o 100 liranın 10 liraya düşmesinden korkuyorum. Şu anda gördüğüm tek şey kaostur. Bu kaostan sizi kurtaracak enstrümanlar sınırlıdır. Parayla para kaybedilecek bir dönemde faizde duran yanar kelimemi tekrarlıyorum. Politika faizi yukarıya gidecektir. Politika faizine bağlı olarak TL mevduat faizleri yukarı gidecektir. Ama kapı çok dardır. Kuvvetli bir devalüasyonla doları yıl sonu beklenen rakama 1-2 içerisinde çıkarttıkları bir ortamda senin o faizle alakalı yaşayacağın her şey, hayal ettiğin her şey yerle yeksan olur. Bugün kazandığını zannedenlerin yarın kaybettiği, Parayla para kaybetmenin aslında ne demek olduğunu iyi anlamak için Mahfi Eğilmez hocamızın makalesini okumanız gerektiğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin ciddi bir devalüasyonla karşı karşıya olduğunu idrak ettiğiniz gün hayatta ve ayakta kalacaksınız. Bugünlük bu kadar. Benim videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve her şeyden önce abone olmadan izleyen kıymetli takipçilerimin abone olmalarını temenni ederim. Bu kanalın seçimlerden sonra 50 bin ve üstüne nasıl çıktığını zaten hep beraber göreceğiz. Aslında hayatın sadece gerçeklerinin neler olduğunu anlattığımız şu ortamda aslında gerçeklerin, hayallerin Paris, hayallerin Paris, yaşanmışlıkların Bağcılar olduğu bir ortamda fiziki altın fiyatlarıyla ekran fiyatları arasında alırken fiyatları ne de aynı, satmak istediğinde aralarında ekran fiyatlarında 100 liranın üstünde daha düşük fiyatlar. Bunları da sorgulayın. Gerçeklere odaklanın. Elinizde tuttuğunuz mal sizindir. Ekranda gördüğünüzün ne olacağı belli değildir. Görüşmek dileğiyle.